Münevver Hancı. Neredesin bakalım? Ha? Alo, Münevver Hancı ile mi görüşüyorum acaba? Merhabalar Münevver Hanım, ben Gülfem Sipahi. <laughs> Evet, evet, Gülfem Sipahi. Hala İstanbul'dasınız bildiğim kadarıyla. Münevver Hanım, babamın ölümünden sonra size her ay düzenli bir miktarda bağış yapılmasını istediğini hatırlıyorum. Ödemelerinizde bir sorun yoktur inşallah. Ah hayır, hayır. Babamın vasiyeti benim için çok değerli. Ödemelerinizle ilgili aramamıştım ben sizi zaten. Münevver Hanım, benim sizden bir ricam olacaktı ama önce bilmem gereken bir şey var. Şu an çalışıyor musunuz? Ah tabii, tahmin etmiştim. O halde ben sizi bu akşamüstü köşkte kabul etsem. Bir görüşme için uğrayabilir misiniz acaba? Köşkün yerini hatırlıyorsunuz herhalde. Tamam, tamam görüşürüz.
Münevver Hancı kim?
Haddini aşma istersen Gülru.
Aa, isim tanıdık geldi, merak ettim Gülfem. Allah Allah.
Gülfemciğim, biz seni bugün beklemiyorduk doğrusu. Hem Şevket Bey'in yaşadıkları hem malum hamilelik. Yeterince meşgulsündür diye konuşmuştuk.
<laughs> Ne kadar düşüncelisiniz hanımlar. Siz beni unutmuşsunuz ama. Ben her şeye yeterim, öyle değil mi?
Şevket Bey'le ilgili duyduklarımız doğru herhalde. Cahide Hanım da gelmediğine göre.
Vallahi konu mahkemede. Size ne söylesem yanlış olur. Hem ben de sizden fazlasını bilmiyorum. İzleyip göreceğiz.
Asıl ben hamileliği merak ediyorum. Nasıl gidiyor?
Ah hanımlar, dernek toplantısını kadınlar gününe çevirmesek ne kadar profesyonel olacak, öyle değil mi?
Ay hamilelik de iyice huysuz yapmış bunu. Hormon şirretliği.
Sanki hormonlardan önce çok tatlıydı da.
Efendim İlhancığım.
Cici annecik. Ex bunağının kızının evinde olduğundan haberin var mı?
Nasıl?
Ya. O şımarık kızın verdiğim çeki yırtıp atmış, o uğursuz moruğu da huzur evinden çıkarıp evine almış. Yanında da o sokak köpeği Bunak'la beraber savaş oyunu oynuyorlar.
Ne diyorsun, ne oyunu?
Oyunu oyunu bırak annecik, kızına dikkat et. Ne yap et o sokak itini de bunağı da evden çıkar, yoksa kızının şımarıklığının acısını ben senden çıkarırım, anladın mı?
Bahar şenliği akreditasyonları gelmeye başlamış ve gördüğüm kadarıyla listede sürpriz isimler var.
Affedersiniz hanımlar, geciktim.
Ha, sen geçen toplantıya katılmadın tabii. Gülru Sipahi konusunu bizler aramızda uzun uzun tartıştık.
Tabii tartışmışsınızdır. Sonra da reklamın iyisi kötüsü olmaz demişsinizdir. O küçük kızla aramızdaki polemikten beslenmeye karar verdiniz herhalde.
Gülfemcim, reklam konusunun sen de ne kadar önemli olduğunu biliyorsun. Polemik her zaman çalışır.
Tabii, tabii. Kendini modacı sanan küçük bir kızı muhatap almak derneğimize zarar vermeyecekse benim için hava hoş. Devam.
Özür dilerim, geç kaldım. Babamla hayat biraz zor gidiyor da. Sen nasıl oldun? Çıkardılar mı holteri?
Son gün. Ama iyiyim, gayet iyiyim.
Çok geçmiş olsun ya. Şu alet çıkana kadar dinlenseydim bari.
Çok vakit kaybettik. Sokak defilesi yapmaya karar verdiğimiz günden beri bir arpa boyu yol alamadık.
Tamam Gülru, sakin ol. Şu dikime geçelim, hızlanacağız zaten. Bir hafta on gün hallederiz, merak etme.
O kadar röportaj verdim, çok ses getiren bir açılış yaptım. Bir ay oldu sesimiz soluğumuz çıkmıyor. Bak bu iyi değil. Hiç iyi bir şey değil bu. Defileden önce bir yerlerde görünmemiz lazım, bir şeyler yapmamız lazım.
Aklında ne var peki? Hmm, annemin derneği.
Gülfem'in de derneği.
Biliyorum. Dernekten arkadaşlar. Gülfem'in atölyesine zaten annemin yardımıyla başvurmuştum. Da bu davet iki gün sonra. Yetişmemiz imkansız.
O zaman biz de imkansızı başaracağız. Ben bu daveti istiyorum Duygu.
Bahar podyumuna ben de çok özel bir kreasyonumla katılacağım.
Biz de bu sene Hazım Bey'le birlikte iki ayrı tablo bağışlıyoruz derneğe.
Müzayede sunumu için biz de birkaç isim çıkarttık. Toplantı sonunda onları da bir değerlendirelim.
Yalnız lütfen, lütfen derneğimize ve amacımıza hizmet etmeyecek sansasyonel isimler düşünmeyelim bile.
Tabii tabii. Gülfem'le gelini işin sansasyon kısmını tamamlar zaten.
Şimdi Gülru Sipahi'den katılım akreditesi gelmiş. Duygu Yılmaz aramış. Sibel'cim, Duygu senin kızın değil miydi?
Evet Figen'cim, benim kızım.
Aa, kızın Gülru Sipahi'nin yanında mı çalışıyor?
Figen, mola versek mi? Sonra da sunucuları konuşuruz ha? Sibel'cim, toplantıdan sonra seninle bir kahve içsek nasıl olur?
Hay hay.
Derneği aradım, müzayedeye katılacağımızı söyledim.
İyi, iyi, çok iyi. Nerede bu ya?
Ne arıyorsun sen?
Ya böyle bir tane çizimim vardı. Yok, kayıp. Böyle tam da baharlık bir şeydi. Bulamıyorum.
E, evde unuttum belki.
Yok, mümkün değil. Her şeyi getirdim ben buraya. Evde çalışma odam yok ya, rahat çalışamıyorum. Bitirdiklerimi toplayıp getirmiştim. Son bitirdiğim çizim oydu zaten. Gülfem'in çalışma odasında bitirip azar yemiştim bir de. Çok iyi hatırlıyorum.
Gülru, dikime geçmemiz gerekiyor ki iki güne bitsin.
Bunlardan birini seçeceğiz o zaman.
Seçeceğiz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.